Merhaba Merlin Kazan izleyenleri. Bugün çok özel bir konuğumuzla birlikteyiz. Sizlerin de çok yakından tanıdığı bir insan Şahin Yılmaz, namı diğer Şahin K. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Kendisiyle güzel güzel röportaj yapacağız. Sadece hem filmler, oyunlar, kendi hayatı, birçok şeyden konuşacağız bugün. Özgür de yanımızda bu arada. Ben unuttum seni, kusura bakma <laughs> heyecandan.
Merhaba. <laughs> Önemli değil.
Öncelikle başlayalım abi. Nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rusya'dan geldim buralara.
Evet, Rusya'dan geldim. Merlin Kazan'ı dedim, gelmişken bir ziyaret edelim.
Eyvallah, sağ ol.
Arkadaşları bir görelim. Bu oyun piyasasında bayağı bir isim yapmışlar. Dedim bir ziyaret edeyim. Ben de bu oyunların hastasıyım. PlayStation hastasıyım. PlayStation oynuyorum ben. Bayağı bir meraklıyım bu konularda. Sürekli takip ediyorum. Sizlerin yaptığı şeyleri de takip ediyorum.
Sağ ol.
Güzel işler çıkarıyorsunuz. Tebrik ederim sizi de. İnşallah sizi daha iyi yerlerde ve kendi oyununuzu çıkardığınız zaman da görmek istiyorum.
İnşallah.
İnşallah yakın zamanda kendi oyununuzu da çıkarırsınız. Ben de zevkle oynarım yani.
Evet, şu aralar zaten bir şey vardı. Bizim normalde Dota 2 turnuvamıza konuk olacaktı kendisi ama zamanlamadan dolayı evet bir sorun oldu.
Maalesef evet, bir uçak şeyinde uçağı kaçırdık.
Kısmet bugüneymiş.
O yüzden yetişemedim. Kısmet bugüneymiş.
Canın sağ olsun. Canın sağ olsun canım, canın sağ olsun. İnşallah başka turnuvalarda birlikte oluruz.
İnşallah, inşallah.
Peki oyundan açılmışken oyundan başlayalım.
Seve seve.
Şimdi biz zaten seninle önceden bir konuştuk. En çok sevdiğin oyunu bir de okurlarımıza.
En çok sevdiğim oyunlar, ben genelde savaş oyunlarını seviyorum. Savaş oyunlarında bu Call of Duty, Battlefield, bunlar çok güzel, hoşuma gidiyor.
Hı?
Aynı zamanda bu şeyde bir de God of War diye bir oyun var. Onları seviyorum.
Hı. Sony'nin kendi özel PlayStation.
Evet. Yani sürekli oynuyorum ben. Şimdi Rusya'da yaşadığım için bir de orada kış uzun. Kışın fazla yapacak pek bir iş olmadığı için evet, bütün gün PlayStation'ın başında oraya böyle oynuyoruz işte.
Değil mi? İddialısın ama bu konuda.
Tabii canım. Önce bir normal ayarda başlıyorum.
Hı.
Sonra tekrar bir de onun hard versiyonuyla oynuyorum. O zaman daha zevkli oluyor böyle. Yani öyle geçip gidiyor.
Online oyun oynuyorsun şeyde.
Online oynamıyorum ama online oynamayı düşünüyorum. Önce bir şöyle daha bir kendimi geliştireyim. Ondan sonra online oynamayı düşünüyorum yani.
Hı, anladım. Anladım. Peki şey hani Türk oyuncusunun en gözde oyunlarından işte FIFA, PES vesaire futbol oyunları, onlar da var mı?
Ya ben futbol oynamıyorum pek. Dediğim gibi genelde ben savaş oyunlarını böyle bir de sniper falan bunları çok seviyorum mesela öyle.
Hı.
Böyle dürbünlü tüfekle avlamayı falan seviyorum.
Ha, anladım. <laughs>
Peki eşiniz buna bir şey diyor mu? Hani normalde biliyorsunuz şimdi GTA 5 çıktı. İşte hep bir geyik dönüyor işte kız arkadaşım GTA 5 oynamamı istemiyor.
Hayır hayır.
Hani sürekli
Benim kız arkadaşım tam tersi. O da meraklı bu işlere. Ne olursun yalvarıyor bana da öğret, beraber oynayalım falan diye. Bazen beraber oynuyoruz. Tabii o amatör olduğu için belirli bir süre sonra sıkılıyor.
olur o zaman zamanla. <laughs>
Tamam diyor, sen oyna, ben istemiyorum. Yani o da meraklı bu böyle şeylere. O da şey hastası, God of War hastası. God of War çok seviyor. O hani böyle gizli şeyleri bulma olayları var ya orada mesela saklıyorlar, gidip onu buluyorsun.
Hmm.
Böyle şeyler ilginç şeyler yani. Bir de ben mesela geçenlerde bir haberde okumuştum. Bu yaşlılar üzerinde yapılan testlerde Amerika'da galiba bir test yapmışlar. Bu bilgisayar oyunları ve PlayStation oynayan insanlar diğer insanlara nazaran Alzheimer hastalığına tutulma riski daha azmış. Bunu 6 ay boyunca yaşlı insanların üzerinde test etmişler. 6 ay PlayStation oynatmışlar. Ve sonuçta yapılan testlerde bu oynayan şahıslar Alzheimer hastalığına daha az yakalanıyormuş.
Hmm.
Çünkü normaldir. Çünkü oyunlarda böyle bazı oyunlarda mesela gizli şeyleri buluyorsun. Böyle gizli kapıyı açmak için bir yerlerde bir şeyler bulmak zorundasın. Bunlar insanın sürekli beynini çalıştıran şeyler.
Tabii.
Hani bu beynine çalıştığın zaman ne oluyor? İnsan hani Alzheimer hastalığına yakalanmamak için sürekli okuman gerekiyor, sürekli beyni çalıştırman gerekiyor. Bu bilgisayar oyunları da ve bu tip oyunlarda insanın beynini sürekli çalıştırdığı için ben buna yürekten katılıyorum. Yani o yüzden bu yüzden de bana bunu da okuduktan sonra şimdi daha çok oynuyorum yani.
Anladım. Peki şey şimdi Özgür GTA 5'ten bahsetmişken aklıma geldi soracağım. Oyunlarda özellikle GTA konusu oldu mu en büyük sorun şey hani şiddet. Sen şimdi Call of Duty falan da dedin.
Evet.
İşte ne bileyim Norveç'te o geçtiğimiz senelerde olan olay hep Call of Duty.
Evet.
Oyunları suçluyorlar. Sen ne diyorsun bu konuda?
Ya ben ona kesinlikle katılmıyorum öyle şeylere.
Yani
Hani oyunla şiddetin ona kalırsan izlediğimiz sinema filmlerinde de şiddet var yani.
değil mi? Aynen.
Hani o zaman sinema filmleri de yasaklansın. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Hani oyunla şiddeti birbirine karıştırıyorlar. Ben buna inanmıyorum. Bu böyle olaylar aile yapısından, aile içindeki olaylardan kaynaklanıyor. Oyunla veya şeyle kesinlikle alakası olduğuna ben inanmıyorum.
Peki GTA 5'i oynadın mı? Denedin herhalde.
Daha onu denemedim. <laughs> Daha yeni çıktı ama deneyeceğim en kısa zamanda.
Deneyemedin mi? Evet.
Ve çok şu anda bayağı bir popüler.
Peki.
Ben biraz bekliyorum şöyle popülaritesi biraz azalsın ondan sonra.
Aa.
Hem o biraz da ucuza denk getiriyor.
Ne?
<laughs>
Senin var mı abi hiç oyun planı? Ya ben oyun yapsaydım şöyle bir oyun olur dediğin.
Ya benim oyun planım aslında var. Ben bunu çok istiyorum. Bir Şahin K oyunu yapmak istiyorum.
Değil mi?
Anladın mı? Evet. Mesela Şahin K bütün engelleri aşacak, böyle kadınları yakalayacak. Anladın mı? İstiyor musun falan diyecek böyle. Yani böyle bir oyun çok istiyorum. Böyle bir oyun yapılsa satış rekorları kıranacağına inanıyorum.
Şey var mesela Seven Sins diye bir oyun var.
Evet.
Hani kız tavlama yani romantizm oyunu diyelim ona biz. Hani kız tavlama oyunu vesaire o tarz bir oyun var aslında.
Evet, evet, evet.
Onun gibi bir iki tane daha oyun var aslında ama tabii bir Türk oyunu özellikle Şahin K oyunu görmek mükemmel olurdu açıkçası.
Tabii. Yani bir de biliyorsunuz beni genelde çok Super Mario'ya benzetiyorlar. Anladın mı? <laughs> Hatta bana bazı kadınlar benim Super Mario'm diye seviyor beni falan. <laughs> Mesela yani Şahin K oyunu da hani Super Mario usulü bir oyun. Ama tabii biraz daha şey olabilir, sert.
Matrak şeyler.
Tabii matrak sert. Şimdi benim bir de orijinal sesim oyunda olduğu zaman istiyor musun yavrum falan dediğim zaman anladın mı? Böyle şeyler tabii oyuna daha çok heyecan, zevk katar yani.
Dublaj konusunda ne düşünüyorsunuz? Son dönemde oyunlara Türkçe dublaj yapılmaya başlandı.
Evet, ben onu şeyde gördüm, bu Crysis 2'de gördüm.
Hı.
Çok iyi yani. <clears throat> Keşke bütün oyunlara yapılsa yani.
Sana hiç geldi mi?
Sizin böyle bir evet teklif
Teklif geldi mi?
Gelmedi ama öyle bir şey olursa seve seve yaparım yani.
Bence bu şeyden sonra bir evet, düşünün.
İnşallah.
Özellikle Sony son zamanlarda bayağı dublaj konusunda Sony Türkiye atılım yaptı.
<laughs> Evet.
Ben hani bekliyorum senden bir
İnşallah öyle bir teklifi açığız
hazır bir PlayStation oyuncusu da bulmuşken.
Aynen.
yani. Teklif gelirse kesinlikle yaparız yani öyle bir şey.
İnşallah inşallah. Peki şimdi biraz hani oyunlardan çok filmlere gidelim. Günah Keçisi vardı.
Evet.
Konuştuk hani yeni projelerim var, aklında fikirlerin var.
Yeni projelerimiz var. İnşallah şimdi zaten şu an Türkiye'de bulunmamın sebeplerinden birisi de bu. Bu yeni film için görüşmeler yapacağım. İnşallah 2014 yılında yeni film çekmeyi düşünüyorum. Çünkü halk çok baskı yapıyor. Abicim ne olur Günah Keçisi 2 ne zaman çekeceksin falan diye. Hani Günah Keçisi'ni bayağı beğendiler. Şu an YouTube'da falan bayağı bir şu anda 2 milyonun üzerinde falan insan izlemiş. Yani sürekli bana baskı yapıyorlar. Mailler geliyor. Abicim ne zaman, ağam ne zaman ikinci film yapacaksın diye. Yani tabii biz de artık dedik zamanı geldi. Bayağı bir uzun ara verdik. O yüzden şimdi İstanbul'a bu ikinci film için görüşmelerde bulunacağım. İnşallah 2014 yılında
Peki o devam filmi gibi mi yoksa farklı bir şey mi istiyorsun? Yani aklında içinden geçen.
devam filmi değil, devam filmi değil de daha değişik bir komedi düşünüyorum. Benim şu an kafamda birkaç tane fikir var. İnşallah onları hayata geçireceğim yani. İnsanlara hani birinci filmi çektik. Bu bizim için çok iyi tecrübe oldu. Birçok eksiğimizi gördük birinci filmde.
E, tabii.
Hani bu işlerin nasıl yürüdüğünü gördük. Hani bayağı bir tecrübe edindik. Şimdi ikinci filmde bu tecrübelerimizi de üzerine koyarak daha güzel, daha komik bir film yapmayı düşünüyoruz inşallah.
İnşallah. Peki senaryo mesela sen mi yazacaksın yoksa hani
Senaryoyu Senariste yazdıracağım ama tabii ben de yanında eklemelerde bulunacağım. Hani mesela bu şeylerde, diyaloglarda falan, repliklerde falan ben de tabii katkıda bulunmayı düşünüyorum. Bizzat benim kontrolüm altında yazılmasını istiyorum yani.
Peki şey var, onu merak ediyorum, sorasım vardı da. Mesela Alfred Hitchcock tarzı filmlerde hep hani yönetmen veya işte senarist hep hani filmde olur ama başrolde olmaz, hep kenarda gözükür falan hani
Evet. Şey gibi, Quentin Tarantino gibi.
ha, aynen o hesap.
Evet.
Senin böyle şeyin var mı yoksa hani illa başrol oynayayım mı yoksa hani yok film güzel olsun, benim film güzel olsun yeter benim için.
Aynen benim için hani aynen şimdi benim hani öyle bir ben başrol oynayayım diye bir kaprisim, böyle bir şeyim yok yani.
Ha şimdi millet seni görmek istiyor, o ayrı mesele. Ona bir şey demiyorum.
Yeter ki senaryo güzel olsun. Hani insanlara ben de yeterince oradan güldürebileyim. Sahnede rolüm fazla olduktan sonra başrol olup olmamam önemli değil yani.
Tabii tabii yani.
Yeter ki insanlar geldiği filme para verip geliyorlar. Orada çıkarken ya çok güzel filmmiş, verdiğimiz paraya değdi desinler yani. Benim tek amacım bu. Hani başrol olsa da olur, olmasa da olur. Hani o kadar kaprisimiz yok bizim.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Onu biliyorum zaten, hani şuradan insanlara da şey yapalım dedik. Çünkü hani bazıları şey düşünüyor yani aman işte illa ben oynayayım, benim filmim, ben para verdim vesairesinden de öyle bir şey yok.
Ya onu bırak. Herifler afişte yok benim altı ismimi niye alta yazdı da niye onunkunu üstte yazdı.
Hı.
Onun davasını yapıyorlar yani. Ne olur yani.
Aynen aynen.
Senin zaten insanlar izleyince orada senin notunu ekranda izledikten sonra verecek yani. Afişte ismin altta olsun olur, üstte olsun olur.
Aynen.
Bunlar kapris işte. Artistik.
Senin var mı bir sorun?
Şu an yok.
Peki şey söylemek istediğin bizim okurlarımıza, oyunculara, gençlere söylemek istediğin?
Evet, okurlarımıza yönelik.
Valla ben söylemek istediğim, ben Merlin Kazanı'na geldim. Buradaki tabloyu çok sevdim. Burada herkes bir aile gibi. İnşallah sizleri daha iyi yerlerde, daha yüksek yerlerde görmeyi çok istiyorum.
İnşallah. Sağ olun.
Yani sonuna kadar desteğim sizinle yani.
Ha bir de teklifimizi sunalım. Bakalım kabul edecek mi? Bizim biliyorsun Dota 2 takımımız var. AMAP diye. Özgür'ün de içerisinde bulunduğu.
Evet.
Biz seni menajerimiz olarak görmek isteriz ama maçlarda
Evet.
Ne ismi?
AMAP, amatör profesyoneller.
Amaf, tamam olur.
<laughs> Evet.
<laughs>
Logomuzu da başımızda da senle birlikte.
Şimdi orada bir kelime var, tamam o uyar ya.
<laughs>
<laughs> Tabii seve seve.
Oradan seni tavladık.
Tabii beni olur olur.
Ha çünkü sonuçta yani bizimkiler fazla
Zaten sizin rakipleriniz beni gördükten sonra mecbur
işte ben o şimdi onu
İşte.
yenilecekler.
diyecektim. Şimdi onu.
Sıkıysa yenilmesinler. Orada bir korkusu başlar yani beni görünce.
Ha bir kere zaten şimdi çoğunun kız arkadaşı falan var. Zaten hani sen geldin mi kızlar direkt sana gelecek. Şu adamların bir kere morali bozulacak.
Tabii canım orada <laughs> aynen aynen.
En başında. Kız gitti, oyun da gitsin bari Allah kahretsin diye.
<laughs> Yani biz maça 1-0 hep önde başlayacağız.
Kesinlikle.
<laughs> Tabii.
Güzel güzel. Çok teşekkür ederiz abi katıldığın için.
Kesinlikle.
Ekleyeceğim bir şey
Rica ederim.
Aynen.
varsa.
Valla benim söyleyecek bir şeyim yok. Dediğim gibi ortamınız çok güzel. Harika, sevdim. Hepiniz 10 numara insanlarsınız.
Eyvallah, sağ ol sen de.
Sağ olasın.
Beni burada güzelce ağırladınız. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim sizlere
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
arkadaşlar.
Evet, bugün Şahin K ile birlikteydik. Şahin Yılmaz'la birlikteydik. Kendisinin yeni film projesini öğrendik. Oynadığı oyunları öğrendik. Daha bir sürü şey <laughs> öğrendik kendisinin açıkçası. İnşallah bir sonraki röportajımızda tekrardan birkaç zaman sonra buluşuruz, yaparız.
İnşallah, inşallah. Turnuvalarınıza da bir dahaki turnuvaya inşallah katılmayı istiyorum.
Evet. İnşallah bakalım.
İnşallah.
Turnuvada da bulunacağım inşallah.
Bir ödül de sen verirsin artık şöyle.
Aynen.
<laughs> Korka korka alırlar elini.
<laughs>
Evet, hepinize görüşmek üzere. Tekrardan hoşça kalın.